Tuğra'nın arabası burada, kendisi yok. Tuğra nerede? Buradasın. Hadi bin. Hadi bin gezelim ama yavaş git, tamam mı? Hadi bakalım. Kaza yapma, dikkat et, önüne bak. Önüne bak. Önüne bak. Dikkat et, sakın çarpma. Tuğra! Tuğra! Tuğra ne oldu? Kaza mı yaptın?
Evet.
Araban çok kötü olmuş ya. Ambulans çağıralım mı? Tuğra.
Tekerlekleri düşmüyor.
Tekerlekleri gitmiyor. Ambulans çağıralım mı?
Evet, hadi çağırdım.
Tamam.
Onu tatar tutarsın, onu tanesi.
Tamam. Tamam. Tuğra, kaza yerine gitmemiz lazım. Ambulansı çabuk oraya götür.
Ablam kaza yaptı.
Evet, araba kaza yaptı. Ambulans geliyor, ambulans geliyor. Ambulans geliyor, ambulans. Ambulans. Yetiştim ambulans. Yetiştik, korkmayın, merak etmeyin. Biz geldik. İyileşti mi Tuğra?
Evet.
Ee, arabanı kim yapacak?
Taneci.
Hadi çağır tamirciyi.
Taneci.
Çağır babacığım, duymadı bir daha.
Taneci.
Tamirci neredesin tamirci?
Taneci burada.
Ya biz kaza yaptık, bize yardım eder misin? Çantanı almayacak mısın, tamir çantanı yanına? Hadi gidelim. Bizi bekliyor. Kaza yapmış araba. Ama bizim bunu lifte kaldırmamız lazım. Bu arabanın tekerleklerini takmak için ne yapmamız lazım?
Tane yapmışlar.
Tamir mi yapacağız? Ama ilk önce arabayı biraz kaldırmamız lazım. Değil mi? Yerden yukarı kaldırmamız lazım. Bakayım üstünde neler var senin. Oo, hepsini de tamir yapabilecek misin bunlara?
Evet.
Tamam. Usta bizim arabayı lifte almışsın. Lifte almışsın. Tekerleklerini tak istersen artık, bizim gitmemiz lazım.
Zaten onu deniz çıkardık.
Evet, hadi tekerleklerimizi takalım. Çekiçle mi? Çekiçle mi takacaksın?
Hayır,
Hani tamam, tak tekerleklerini.
hayır da çıkardık ya.
He, çıkardık, tamir et. Bu kazalı yerlerini onar birazcık. Evet, çok kötü kaza yaptık değil mi ya? Nasıl yaptın Tuğra sen öyle kazayı? Altından da bakıyoruz biz. Sen de eğil, tamir et biraz. Evet, nasıl motoru, sağlam mı?
Çıkardık. Aa,
Alt takım nasıl?
oldu gibi.
Onu.
Farlarımız çalışmıyor. Bizim farlarımızı yapabilir misin? Bizim farlarımızı tamir etmen lazım. Evet, farlarımızı tamir et. Evet. Aa, çok güzel oldu, çalıştı. Teşekkür ederim usta. Şimdi de lastiklerimi tak. Benim gitmem lazım çünkü. Çok güzel çalışıyor farlarımız.
Ta,
Usta yardımı gerekir mi? Yardım etmemi ister misin?
onu versene, tatatı versene.
Çekici mi vereyim?
Evet, çeşidi var.
Tamam. Al usta. Çekiç. Usta arka tekerlekler de benim bozuldu.
Aa, bu ne?
O arka tekerleği de tamir edebilir misin? Usta tekerleğimizi tak. Tak, artık yola gideceğiz.
Aa, tatatı.
Çekicini al. Evet.
Çeşitini böyle koyayım.
Tak güzelce tekerleğimizi.
Oldu.
Oldu mu? Usta bir de arka tekerlekte benim patlak vardı. Onu da tamir edebilir misin?
Oldu mu?
O tornavidanla, şu tornavidan var ya şuradaki. Şu siyah tornavidan var ya.
Hı.
Bir de bu pensen var ya, bu pensen.
Hı.
Bu pensenle bu bir tamir et bu lastiği. Evet. Biz çok yolda kaldık, kaza yaptık da. Sen olmasan usta biz ne yapardık ya? Usta bu altında başka bir şey var mı bunun? Bir bakabilir misin? Bir tamirlik yeri var mı? Bir bakabilir misin usta? Evet. O kablolar çalışıyor mu usta?
Evet, taşı. Aa, burada da da var.
Evet. Oldu mu?
Oldu.
Usta.
Da var, şu şu şu.
Var mı daha tamir edilecek yerlerim var?
Bak bu da var.
Evet. Yap oğlum. Usta, mı? Usta bitti mi araba?
Evet.
Bitti mi? İndirelim mi arabayı artık?
Evet.
Tamam, malzemelerimizi topla. Topla usta. Arabaya koy. Bagajına koy. Yanına koy ya da arabanın yanına koy. Araba bence çalışmıyor. Denesene bir.
Tamam.
Bence yapamadı usta. Dene bakalım bir. Aa, çalışıyor. Ya ne kadar iyi bir usta bu ya. Çok iyiymiş. Tuğra. Bir dahaki videoda görüşmek üzere de bay bay yap.
Bye bye.